Bilgisayar donanımı. Kasa içinde yer alan bu donanımlar bilgisayarın temel parçalarını oluşturur. Anakart. Bilgisayarda kartların ve diğer tüm donanımların üzerinde takıldığı ana ve en önemli parçalarından birisidir. Bazı donanımlar anakartın üzerine, bazıları da kablolarla anakart girişine takılır. Üzerinde veri yolları bulunur. Tüm birimler anakartın üzerindeki veri yolları sayesinde birbiri ile iletişim kurarlar. İşlemci CPU en önemli donanım elemanlarıdır. Bilgisayarda aritmetik ve mantıksal işlemlerin yapıldığı donanımdır. Bilgisayarın beyni olarak bilinir. Giriş birimlerinin aldığı verileri üzerine işleyerek işlemler yaparak sonuçları çıktı birimlerine gönderir. Bilgisayarın hızlı denince aklınıza gelmesi gereken en önemli hız kaynağı işlemcinin hızıdır. Sabit disk, hard disk. Bilgisayarda bilgilerin kalıcı olarak depolandığı yerdir. Bilgisayar kapandığında üzerinde bilgiler silinmez. Manyetik disklerin bir araya gelmesiyle oluşur. Çeşitli boyut ve kapasiteye sahiptirler. RAM geçici bellek. Bilgisayar açıldığında işletim sistemi ve gerekli programlar RAM'e yüklenir. Bu bellekler verilerin geçici olarak kaydedildiği yerlerdir. Bilgisayar açık olduğu sürece bilgisayar programları burada çalışır. Bilgisayar kapandığında üzerindeki bilgiler silinir. RAM'in büyüklüğü bilgisayarın hızını etkiler. ROM bellek sadece okunabilir bellek. Üzerinde üreticisinin yüklemiş olduğu bilgiler bulunur. Bilgisayarın ilk açıldığında bilgisayar için gerekli yazılımlar vardır. Kullanıcı bu bilgi ve yazılımı değiştirmesi mümkün değildir. Sadece okunabilirler. Ekran kartı. Bilgisayarda yapılan tüm işlemleri monitöre görüntüleyebilecek hale gelmesini sağlayan parçadır. Üzerindeki girişler sayesinde görüntüyü monitöre aktarır. Ekran kartı olmayan ya da arızalı olan bilgisayar açılmaz. Ses kartı. Bilgisayarın sesi işlemesine ve daha sonra bu sesi kullanıcıya aktarmasını sağlayan karttır. Ethernet kartı. Ağ kartı. Bilgisayarın ağa bağlanıp veri alışverişinde ve iletişimde bulunabilmesini sağlayan elektronik devredir. Güç kaynağı. Bilgisayarın tüm parçalarına gerekli gücü, elektrik akımı sağlayan donanımdır. Bilgisayara gelen şehir elektriğinin gücünü küçülterek kasanın içindeki donanımların kullanabilmesi için dağıtan donanım birimidir.